Merhaba anneciğim. 9 ay boyunca birbirimizi bekledik. Artık senin kucağındayım. Senden bir ricam var. Biliyorum sen de çok mutlusun kavuştuğumuz için. Lütfen endişelerin mutluluğunu bastırmasın. Dünyadaki ilk günlerim alışmaya çalışmakla geçiyor. Ağlamalarım dinmese de lütfen sıcaklığınla beni sar ve bu günlerin geçeceğini bilerek bana yardımcı ol. Daha buralarda çok yeniyim anneciğim. Sindirim sistemim tam oturmadı. Günde 5-6 kez kaka yapıyorum. Ama merak etme, düzelecek. Bir de gaz problemim yüzünden üzüldüğünü biliyorum. Ama dediğim gibi dünyaya alışmaya çalışıyorum. Merak etme, o da geçecek. Anneciğim, bol bol konuş benimle. Karnındayken sesine çok alıştım. Hayatımdaki en tanıdık, huzur veren şey senin o yumuşacık sesin. Benimle konuşurken yaklaş anneciğim. Seni görebilmem için iyice yaklaş. Henüz yaklaşık 10 santimetre yakın görebiliyorum. Hem kokunu duymak da çok güzel. Anne sütü en sevdiğim besin. Üstelik benim için en değerlisi. Embeleri doyamıyorum. Anneciğim, daha kendimi karnımda gibi hissediyorum. O yüzden çok uyuyorum. Gelecek ay itibariyle kendimi daha çok göstereceğime emin ol. Birinci ayımızda en çok anne sütünün tadını ve senin kokunu sevdim. Peki ya sen en çok neyi sevdin anneciğim?